Bakalım minik detayı bulabilecek miyiz? Framework yani çerçeveden bahsediyor. Bu birçok şey için kullanılabilir. İşte yasal çerçeve olur, bla bla olur. Analizin, yani bütün analizin ne yaptığı? Base demiş, yani dayandığı çerçeve neymiş? Sorgulanmış. Çünkü işte kendi içerisinde istikrarsızlıklar varmış. Bu kelime de önemli. Şimdi baktığımızda ben cevabı nasıl bulacağım? Yani şöyle bir ipucum olabilir hani which ile that birbirini götürür. Ki artık bunu eğer böyle soruda pek virgül falan varsa which ve that'in birbirini götürmesini pek sormuyorlar. Geriye kalıyor on which, in which. Zaten whose'luk bir şeyimiz yok. Sahiplik bildirmemize gerek yok şurada. Cevabımız on which olacak. Peki neden? Buradaki based kelimesinden dolayı. Base kelimesi ne alıyordu arkadaşlar? On alıyordu, upon alıyordu. Based on, nokta noktaya dayanmak, based upon. Cevabımız da Ceyhan oldu. And bağlacından sonra hangi bağlaçlar gelebilir ona bakacağız. Mesela şimdi and bağlacından sonra burada soruda olduğu gibi zıtlık bağlaçları gelemez. Yani soruyu aslında <laughs> okumamıza bile gerek kalmadı. Otherwise da gelemez, aksi halde. İşte günde işte one serving bir porsiyon demek. Yani bir porsiyon fasulye, o bu şu bezelye yemekten bahsetmiş. Ne yapabilirmiş? Önemli ölçüde azaltabilirmiş kötü kolesterolü. Ve nokta nokta işte kalp hastalıkları riskini azaltabilir ve bu yüzden diyeceğiz. Cevabımız Edirne. Peki buraya ne gelebilirdi? Yani and ile uyumlu bağlaçlar ne? Therefore, hence, işte thus gelebilirdi. Zaten üçü de bu yüzden demek. Bundan işte and'den sonra genelde sebep sonuç, ekleme ya da açıklama bağlaçları geliyor. As a result gelirdi. Ondan sonra işte and consequently gelebilirdi. Moreover gelebilirdi. <clears throat> İşte in addition gelebilirdi. Also gelebilirdi bunlardan sonra. Ama zıtlık bağlaçlarımız gelemezdi. Yani zaten Türkçe'de de vardır ve bu yüzden ve işte bunun sonucunda olarak doğru cevabımız Edirne oldu. Ve güzel bir taktik vermek için seçtim bu soruyu. Hani soru normalde zor değil. Knows for certain, yani kesin olarak bilmek demek. Bu tarz pronoun sorularında boşluktan hemen sonra knows for certain kelimesini görüyorsak cevabımız %95 falan no one oluyor yani. E tabii ki başka şeyler de gelebilir ama yani işte kimse kesin olarak bilmez. Çünkü zaten genelde de kesin olarak bilir ne yani, mesela someone, bazıları kesin olarak bilir, işte herkes kesin olarak bilir tarzı cümleler çok kullanılmaz genel bir bilgi verilirken, böyle burada olduğu gibi. Cevabımız da bu oluyor. Tabii çevirecek olursak yani kimse kesin olarak bilmiyor diyor. İşte ama çoğu bilim adamı tarafından, most geliyor. İşte inanılıyor ki uyku esnasında beyin organize eder. E, işte ne yapar? Bilgiyi organize eder, depolar ve işler diyor. Ve ne yaparmış? Anıları oluştururmuş, üretirmiş, produces diyor. Cevabımız Bursa.
Buna benzer soruyu daha önce de çözmüştük. Aslında basit. Cevabımız A, B ya da C'den biri olacak. Daha şimdiden söyleyeyim. Not all schools can afford computers. Yani bütün okullar bilgisayarları karşılayamıyormuş. Afford hem parasal olarak karşılamak demek hem de yani ağır bir durumu, başka bir şeyi de karşılamak için kullanılabilir. And not all individual students and their families can afford them. Yani aileleri de karşılayamıyor. Hepsi karşılayamıyor diyeceğiz. Şimdi buradaki de, onlar da demeyi nasıl yapacağız? Olumsuz olduğunu görüyoruz. O yüzden too demeyeceğiz. Either ve neither geriye kaldı. Eğer bir soru olumsuzsa, cümle sonuna geliyorsa sadece either gelebilir. Böyle neither'ı cümlenin sonuna koyamıyorum. Eğer işte neither kullanacak olsaydım neither'ı cümlenin başına koyardım ve cümlem devrik olurdu. Harika bir soru var. Birkaç tane bilmemiz gereken kelime de var. Mesela usher'la visionary. Mesela işte burada sorumuz "The people of a country refuse to usher in a new and visionary leadership" demiş. Yani ne demek istiyor? Bu bir ülkenin insanları reddettiğinde demiş. Neyi reddettiğinde? Vizyoner sahibi, yani öngörülü ve yeni bir lider getirmeyi, usher getirmek demektir. Önemli bir kelime. Getirmeyi reddettiklerinde ve işte bu lider de nasılmış? Bak, burada relative clause var, that koymuş. Yani ülkenin sosyoekonomik plan şeyleri için iyi planlara sahipmiş. Ne diyor? O ulus ne olurmuş? Lag zaten bilirsiniz oyunlardan, gecikmek, geri kalmak demektir. Kalkınma, gelişmeden geri kalır diyor. E şimdi burada ne yani, burada şu olduğunda bu olur demek istiyoruz. Cevabımız aslında zaten bariz. Mesela much as ne demekti? Though demekti zaten. Daha çok love, like, hate gibi şeylerle kullanılır ama illa bir kuralda değil. In case durumunda, ihtimaline karşı, unless dıkça dikçeydi. Şu olmadıkça bu olacaktı. Ve işte reddettiklerinde adam akıllı bir lideri o ülke geri kalır diyor. Cevabımız Bursa. Tamamlama sorularına bakalım biraz. Bayağıdır bakmadık. No matter how much coffee you consume demiş. Yani her ne kadar işte kahve tüketirsen tüketten bahsediyor. Yani miktarı ne kadar olursa olsun. Mesela Edirne ne demiş? Sleep is extremely vital to both physical and mental health demiş. E, işte uyku hayatidir diyor. Çok önemlidir diyor, vital to. Hem fiziksel hem de işte mental sağlık için çok önemlidir diyor. Ama burada kahveden bahsetmiştik. Yani sleep birden özlemi sleep'e dönüştü. Saçma oldu. A lot of significant events may take place during the decades demiş. Yani işte
Yıllar içerisinde çok önemli olaylar meydana. Yani böyle götünden atmış <laughs> burada açıkçası hiçbir alakası yok. Yani YDT YDS'si de bu kadar da alakasız bir şık koymaz. It is said in many accounts that most people do not remember their dreams demiş. Buradaki it is said in many accounts'tan kastı yani işte birçok kaynak tarafından söyleniyor ki ya da birçok anlatı da diyebilirsiniz buna. E, işte çoğu insan rüyalarını hatırlamıyormuş. Yine kahve tüketmesiyle alakası yok. Gitti. İşte researchers have long been studying how your memories have formed demiş. Form oluşmak demektir. Bazen gözden kaçıyor çok basit bir kelime olmasına rağmen o oluşmak demek. İşte rüyaların nasıl oluştuğunu, pardon, how your memories yani anılarının nasıl oluştuğunu rüya değil işte araştırmacılar uzun zamandır araştırıyormuş. Bu da uymadı. Yani kahveyle alakası yok. Ama Adana şıkkımız doğru cevap. Çok güzel de uyuyor. İşte it şöyle yapalım. It becomes a struggle to keep your eyes open after a prolonged period of sleep deprivation. Deprivation çok önemli bir kelime. Yoksunluk demek. Yani uyku yoksunluğu, yani uyumamaktan bahsediyor. Uzun süre uyumamak da ne oluyormuş? Artık gözlerini açık tutmak zor hale geliyormuş. It becomes a struggle demiş. Yani burada da ne kadar kahve tüketirsen tüket, eğer çok uzun süre uyumadıysan hani gözlerini açık tutamazsın. Ondan bahsediyor. Cevabımız Adana oluyor. Güzel bir soru. Kolay. Much of classic literature is actually a story that has been conveyed demiş. Yani işte bu klasik edebiyatın, eserlerimizin işte hikayeler olduğunu ve bunların iletildiğini söylüyoruz. Ne ile iletiliyorlar? Oral tradition yani sözlü gelenek iletiliyorlar. Ve sonra da işte bunlar arkadaşlar ne olmuş? İşte yazılı hale, yazıyla şey olmuş, kaydedilmiş işte. Şimdi bunun sözlü gelenekle iletilmesinden bahsetmek istiyoruz. As to diyemiyorum. E dair demek. In contrast to aksine demek. Except for haricinde demek. In spite of rağmen demek, zıtlık bildiriyor. By means of vasıtasıyla, sayesinde demek. Yani burada ne oldu? İşte çok güzel de uydu. Sözlü gelenek sayesinde bunlar iletildi diyoruz. Sonrasında da işte yazılı hale gelmiş. Cevabımız Denizli oluyor. Bu soru basit ama çok güzel bir yapı var. Suffer the brunt of demiş. Bunu pek bilmiyoruz. Bear the brunt of da diyebilirdik suffer yerine. Yani burada işte büyük şehirlerin zaten var olan altyapılarından dolayı daha iyi korunmasından bahsediyoruz ilk tarafta. Devamında da Island Nations and Coastal Communities demişiz. İşte Developing Nations'larda yani
Gelişmekte olan milletlerde işte ada ve sahil topluluklarının ne olduğunu diyor. Suffer the brunt of flooding. Flood zaten sel demek. Bu ceremesini çekmek demek İngilizce'de. Suffer the brunt of blah blah. Ya da işte derdini çekmek, sıkıntısını çekmek demek. Neyin? Sel. Yani selle uğraşacaklar diyor. Çünkü altyapıları yok. Bak, bu kelime çok önemli. Infrastructure. Altyapı demek. Şimdi büyük şehirlerden bahsettik. Sonra da işte gelişmekte olan milletlerin işte ada topluluklarından falan filan bahsediyoruz. Bunların daha iyi olmasından, bunların daha kötü olmasından bana ne gerekiyor? Whereas gerekiyor. Zıtlık bağlacı. Yani onlar şöyle şöyleyken bunlar böyle böyle. Whereas'i koyduğum her yerde tam iki tarafta bir yer işte bambaşka bir şey, bir diğer tarafta onun zıttını söylemesi gerekiyordu. Hence bu yüzden demekti. Therefore, thus demekti hence. Since, because demekti. Çünkü demekti. Therefore zaten A ile E birbirini götürüyor, eş anlamlı. Only when'i zaten biliyoruz. Cevabımız Bursa. Gerund infinitive sorusuna bakıyoruz. Thought kelimesini gördük. Aklımıza ne geliyor? To. Hemen eledik bunları. Şimdi ayın, bizim ayımızın işte Mars tarzı, pardon <laughs> Mars tarzı öyle takılıyor yani. Mars gibi bir işte Mars boyutunda bir gezegenden bahsediyor ve onun çarpması. Yani işte bizim dünyamıza Mars boyutunda bir gezegen çarpıyor ve bizim ayımızın da böyle oluştuğunu, yaratıldığını işte düşünülüyor diyeceğiz. Şimdi is thought dedik, pasif olacak. Thought to be, thought to have been ikisi de güzel, gayet uyuyor. İkinci tarafa bakıyoruz. E, işte bu Mars boyutundaki gezegen bizim dünyamıza çarpıyor. E şimdi burada pasiflik yok. O yüzden Ceyhan'ın bak had been collided demiş. Orada had collided deseydi belki düşünürdük. Ki hatta doğru da olurdu. O yüzden cevabımız burada hemen Edirne oldu. Collide'ın da with aldığını da görmüş olduk aynı zamanda. Hemen sorunun içinden geçiyoruz. Helping to form, store and eliminate waste demiş. Yani neye yardımcı olmaktan bahsediyor. Bu atıktan bahsediyor. Waste, işte atıkların oluşması, depolanması, ortadan kaldırması. Eliminate ve form kelimesi inanılmaz önemli bak. Dikkatli olun arkadaşlar. Devamında da işte bahsettiği şey neymiş? İnsan kolonundan bahsediyormuş. Also kelimesi burada çok önemli. Kolonumuz ayrıca işte milyarlarca bakteri içeriyormuş ve işte bu da optimal sağlık için dengeyi oluşturuyormuş, değil mi? Önemliymiş yani, essential demiş. Bak, essential'dan sonra da for geldiğini, essential for blah blah, bu çok sık çıkan bir kalıptır. O for'u size sorar arkadaşlar. Şimdi ilk tarafta güzel bir şeyler söyledi. İkinci tarafta güzel bir şeyler söyledi. O zaman unlike'a gerek yok. Aksine demek. Despite'a gerek yok. Zıtlık bağlacı. For the sake of uğruna, yani şunun uğruna, şunun için bunu yaptık. Uymadı buraya. With respect to ile ilgili demek. Burada İki tarafta farklı şeylerden bahsediyor. Aside from çok güzel uyuyor. Yani şunu yapmanın yanı sıra aynı zamanda bunu da yapıyor diyoruz ve gayet de güzel cevabımız Edirne oluyor. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Güzel bir Atatürk sorusu çözelim. Atatürk faced numerous challenges during the War of Independence. Yani Atatürk sayısız ya da birçok demektir bu. Sayısız işte şeyle zorlukla karşılaşmış neyle de arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı esnasında. Devamında ne diyor? He never gave up on his vision of modern sovereign nation. Yani o hiçbir zaman modern ve bağımsız ulus vizyonundan vazgeçmedi diyoruz. Şimdi so that'i zaten böyle başa koyamıyorduk. Nokta nokta olsun diye demekti o. Unless dıkça demekti. Şunu yapmadıkça bu olur demekti. In case durumunda ihtimaline karşı demekti. As long as olduğu müddetçe demek. Mesela as long as you obey the rules, things are going to be fine. Kurallara uyduğun müddetçe işte işler iyi olacak tarzı bir cümle kurabiliriz ama buraya uymuyor. Even though buraya güzel uyuyor. Yani Atatürk bu zorluklarla karşılaşmasına rağmen ne yaptı işte? Vizyonundan vazgeçmedi. Sorumuza hardly the experiment concluded, yani sonuçlanmasından bahsediyoruz. Unexpected data began to emerge. Emerge ortaya çıkmaktır. Çok önemli. Beklenmedik verilerin ortaya çıkmasından bahsediyoruz ve bu da işte force zorlamak aynı zamanda. Forcing researchers to revise their hypothesis, yani onların hipotezlerini tekrar gözden geçirmeleri zorladı falan diyoruz. Şimdi hardly yapısını görünce zaten aklıma direkt cevap geliyor da were while diyemiyorum. Hem anlam uymuyor hem de while'ın ne işi var burada? Has as soon as diye bir yapımız yok. Yine tense uymuyor burada. Has olmamalı. Çünkü bak concluded, unexpected, pardon, began bunlar hep geçmişte. Did'den hardly bir comparative yapı değil. Than'e ihtiyacım yok. Was before anlam olarak çok saçma oluyor ama hardly when zaten vardı arkadaşlar, değil mi? Buraya hardly'den sonra when'in gelmesi devrik yapıya da sahip olur. Bunu kullandığımızda cevabımız Adana oluyor. Yani bu olur olmaz şu oldu demek istiyoruz işte. As soon as tarzı bir anlam ortaya çıkıyor. Kolay bir sorumuz var ama formülü hatırlayalım diye şey yaptım. By the time the new telescope become'dan bahsedeceğiz. Olmak yani operational. Yani faaliyete geçmesinden, çalışmaya başlamasından bahsediyoruz yeni teleskopun. Astronomerlar yani gök bilimciler ne yapacaklar? Discover'dan bahsedeceğiz. İşte bir sürü öte gezegen eski sistemi kullanarak bir sürü öte gezegen ne yapacaklar? Keşfedecekler. Uzaklardaki hem de distant demişiz.
Şimdi soruda arkadaşlar ne oluyor? Şu olana kadar şu olacak tarzı yapılarda zaten formülümüzü biliyoruz. İngilizce'de şu olduğunda şu olacak, şu olmuş olacak tarz bir cümlede en azından bir tarafın geniş zaman olması gerekiyor arkadaşlar. Mesela Adana'da olduğu gibi diyemem. Yani by the time'lı kısmı geniş zaman yapmam gerekiyor. Bir de by the time will have de ister ama onu ilk tarafa istemiyor. O yüzden Bursa'yı eliyoruz. C şıkkımız bizim çok güzel bir şekilde uyuyor, değil mi? Şu olduğunda şu olacak demek için, hatta şu olmuş olacak, will have nasıl bir anlam katıyordu? Olmuş olacak anlamı katıyordu. Cevabımız Ceyhan oluyor. Zaten gelecekten bahsederken by the time'ı görünce aklıma ilk önce will have gelecekti. Tabii ki will falan da diyebiliyoruz bu arada ama aklımıza ilk will have geliyor. Bugün biraz yorgunum arkadaşlar. Bayağı <laughs> sessiz sakin anlatacağım. Vallahi aklınız varsa kanser olmayın. Bütün günüm hastanede geçti. During the lecture, the professor, <laughs> professor diye bir şey yok zaten. The professor stopped demiş arkadaşlar. Profesör durmuş. Devamında da a detailed example to clarify a complex concept demiş. Yani detaylı bir örnek vermek için durmuş değil mi bu adam? Clarify da açıklamak demek zaten. Karmaşık bir konsepti açıklamak için durdu demek istiyorum şimdi. Stop'tan sonra arkadaşlar hem to gelir burada olduğu gibi. Yani şu tik değil aslında, tik atalım. Hem to gelir hem ing gelir ama ikisinin farkı var. Şimdi ing geliyorsa yaptığı eylemi durduruyor. Mesela o esnada bir şey yapıyor ve o eylemi yapmayı bırakıyor. Ama to gelirse stop'tan sonra arkadaşlar yaptığı eylemi başka bir şey yapmak için duruyor. Yani ders esnasında birden bu adam durup detaylı bir şekilde açıklamaya çalıştığı için, her yer böyle çok karmaşık oldu. Hani detay başka bir şey yapmak için durduğu için arkadaşlar stop'tan sonra to geliyor. Cevabımız Adana oluyor. To giving gelemez. To ing değil, to yalın geliyor. Giving deseydi burada açıklamayı, yani örnek vermeyi bıraktı olurdu eğer Bursa deseydik.